ÖSYM sormaz deyip geçmeyin. Çünkü sorabilir. Aşağıdakilerden hangisi günümüz Türk-İran sınırının büyük ölçüde çizildiği antlaşma hangisidir? Sevgili arkadaşlar, A şıkkındaki Amasya Antlaşması bizim cevabımız değil ama başka bir antlaşmanın bilgisini verelim. İlk İran-Osmanlı Antlaşması'dır. Ferhat Paşa Antlaşması B şıkkında doğudaki en geniş sınırlara ulaştığımız antlaşma. Doğuda en geniş sınırlara ulaştığımız antlaşma. B şıkkına geçelim. İstanbul Antlaşması, biz burada cevap olarak 1533 İstanbul Antlaşması'nı baz alalım. Bu antlaşma Osmanlı'nın Avusturya Arşidükü'ne sadrazamın denk olduğu antlaşmadır. Osmanlı bir numaralı devlet olduğu antlaşmadır. Bunu hangi antlaşma bozacak? Zit-Batorok Antlaşması. Bahçesaray Antlaşması bizim cevabımız değil ama ilk Rus Antlaşması'dır. Diğer ismi Çehrin'dir. İlk Rus Antlaşması. Evet, gelelim cevabımıza. Kasr-ı Şirin Antlaşması, 4. Murat gücüyle ünlenen, eliyle kaç kiloluk ağırlıklar kaldıran 4. Murat Bağdat seferine çıktı ve Bağdat'ı fethetti. Kasr-ı Şirin Antlaşması'nı imzaladı. Zagros Dağları Türk-İran sınırı olacak ve günümüz Türk-İran sınırının büyük ölçüde çizildiği antlaşmadır. Sevgili arkadaşlar, çok değerli bir soru. İzlemeden geçmeyin. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de çanlarınızı açın. Bir sonraki dakikalar tarih sorusunda görüşürüz.